Oteller, villalar yaptılar. Derelerimizin önüne kesip HES'ler kurdular. Nerede bir ağaç, bir park gördülerse talan ettiler. Rant elde etmek için bölüştüler. Bu güruhun karşısına düşünen insan çıktı. Yeter dedi. Parkıma, yoldaşıma, inancıma, düşünceme, içtiğime, giydiğime dokunma dedi. Dokunma dedi. Doğayı, insanları sevenler saf tuttular. Gezi Parkı'nda 4 aylık bebekten 80 yaşındaki insanların sayıları binleri buldu. Günlerce Gezi Parkı'nı korumaya aldılar. Çoğaldılar. Bütün İstanbul sel olup Gezi'ye aktı. Bütün Türkiye Gezi Parkı'na destek oldu. Bu destek dalga dalga bütün dünyaya yayıldı. Gezi Parkı'nda tam özlediğimiz bir Türkiye kuruldu. Her dinden, her milletten, kadın erkek, binlerce insan halaya durdu, türkü söyledi. Yezid ve yobaz takımı buna tahammül etmedi. Gezi Parkı'nda direnenlerin üzerine polisleri saldırdı. Gaz, tazikli su sıkıldı. İnsanlar joplandı, tekmelendi. Gezi'deki bu direniş her yere yayıldı. Her yer direniş, her yer Taksim oldu. Bu direniş karşısında çıldıran diktatör insanlara gaz sıktıkça biz birleştik, birleştik, Gezi Parkı bir festival alanına döndü. Ey zalim, sana sesleniyoruz. Sen vurdukça biz güçleneceğiz. Sen gaz sıktıkça biz ayağa kalkacağız. Sana teslim olacağımızı hiç düşünme.
Her yer direniş, her yer
Taksim, her yer direniş.
Her yer
Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Gezi Parkı'na.